Kazananlar sonuna kadar çalışanlardır. Arkadaşlar eleyici bir soru. Birçok arkadaşınızı eledi. Ve bu soru ÖSYM tarzı bir soru arkadaşlar. ÖSYM sorularından esinlenerek yazdığım bir soru. Anketi göstereceğim. Şöyle anketimize bakın arkadaşlar. Dikkat ediyorsanız yaklaşık 500 kişi oy kullandı arkadaşlar. Sadece direkt bu 500 kişinin %80'e yakın kısmı bu soruyu yanlış cevapladı. Yani arkadaşlar 400 arkadaşınız şu anda yanlış cevaplamış oldu. Bu soru nerede? YouTube kanalımın topluluk kısmında arkadaşlar. Bu soru YouTube kanalımın topluluk kısmında. Ben buraya ara ara soru atıyorum ve burada anket yapıyorum arkadaşlar. Cevaplarınızı ve çözümlerinizi muhakkak ki buraya yazın. Şimdi değerli arkadaşlar ben bu sorunun çözümünü çok detaylı bir şekilde anlatacağım. Böylece permütasyon kombinasyon olasılıkla ilgili de güzel bir tekrar yapmış olacağız inşallah. O zaman sorunun çözümü başlasın. Arkadaşlar permütasyon kombinasyon olasılık konusunun en önemli yeri soruyu anlamak. Eğer soruyu anlamazsanız boşa kürek çekersiniz. Bakın daha yeni bir sınavda ÖSYM çok bilindik, çok kolay bir soru sordu. Fakat sorudaki kelimeler o kadar çok birbirine karışıyordu ki derece yapacak birçok arkadaşınız bile o soruyu yapamadı. Birçok arkadaşınız bile o soruyu yapamadı. O yüzden bu konuda soruyu okuyup anlamak çok önemli. Ben şimdi dikkatli bir şekilde size sorunun tüm öğelerini anlatacağım. 5 arkadaş bir lokantada yemek istedikleri birbirinden farklı birer menü seçip sipariş vermiş. Fakat garson bu müşterilere sipariş ettikleri menüleri rastgele servis etmiştir. Bu arkadaşlardan ikisine istediği menünün, diğerlerine ise istemediği menünün servis edilmiş olma olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın, garson buraya o 5 kişinin istedikleri menüleri getiriyor. Bakın bir kere burada bunu çıkarın. Neden? Çünkü diyor ki bak, bu müşterilere sipariş ettikleri menüleri rastgele servis etmiştir. Demek ki garson buraya ne getirdi? Bu müşterilere sipariş ettikleri menüleri rastgele servis etti. Yani demek ki garson buraya 5 menü getirdi. O zaman şöyle diyelim. A kişisi, B kişisi, C kişisi, D kişisi, E kişisi olsun. Tamam mı? Bunların her biri birer menü sipariş etti. Şimdi garson buraya 5 menü getirdi. Ama bu 5 menüyü rastgele dağıtacak. Yani buna farklı verebilir, buna farklı verebilir. Bunlar kendi aralarında yer değiştirebilir. Bakın şimdi ilk başta olasılık sorusu çözüyorum. Doğru mu? Benim sorumun paydasında ne olacak arkadaşlar? Tüm durum. Benim size tavsiyem her zaman tüm durumu oluşturarak soruya başlayın. Çünkü neden? Burayı oluştururken sorunun da mantığını birazcık daha anlıyorsunuz. Tüm durum. Yukarıda da ne var arkadaşlar? İstenen durum var. Yukarıda da istenen durum var. Şimdi tüm durum. Bu 5 kişinin arasındaki bu servisler, yani bu siparişler, servisler, menüler yer değiştirebilir mi? Değiştirebilir. O zaman 5 faktöriyel bir kere tüm durum. Şimdi benden istenen bir durum var arkadaşlar. Bakın ne diyor bana? Diyor ki bu arkadaşlardan ikisine istediği menünün, diğerlerine ise istemediği menünün servis edilme olmuş olasılığı. Şimdi bakın ben burada size bir şey göstereceğim.
Burada iki kişiye istediği menü gelecek değil mi? Öncelikli olarak dikkat edin. 5 kişiden 2 kişi seçiyorum. Bunlara ne vereceğim? İstediğini vereceğim. İstediği menüyü vereceğim. Tamam mı? Mesela bunlar da A kişisi ile B kişisi olsun. Bunlara istediğini verdim. Şimdi A kişisi yani A menüsünü istemiş olsun. B kişisi B menüsünü istemiş olsun. Şimdi C, D, E kişilerine de istediği menüyü vermeyeceğim. Mesela şöyle bir şey olabilir mi? C'ye D vereyim. D'ye C vereyim. E'ye de D vereyim. Mesela bak böyle. Dikkat edin. Şu anda istedikleri menüyü alamadılar değil mi? Yani istemedikleri menü geldi. Tamam. Ama aynı şekilde şöyle de olabilir bu. Buna E, buna C, bir dakika. D'ye ne olsun? D'ye C olsun. E'ye de D gelsin. Böyle de olabilir. Peki başka bir şey olabilir mi arkadaşlar? Düşünün. Olamaz. Olma şansı yok. Şimdi o zaman ben bu 5 kişiden 2 kişi seçtiğim zaman ne oluyor? 2 tane seçim var değil mi? 2 farklı seçim oluyor. Yani 5 kişiden 2 kişi seçtim. Örnek veriyorum. Örnek veriyorum A ve B'yi seçseydim. Kaç durum vardı? 2 durum vardı. Şimdi ben buradan 5'in ikilisi dediğim zaman 5'in ikilisi ne arkadaşlar? 5 faktöriyel bölü 5'ten 2 çıkarın 3 faktöriyel. Burada da 2 faktöriyel var. 5 faktöriyeli sonra açın 3'e kadar. 5, 4, 3 faktöriyel. Bunlar gitti. 5 kere 4 20, 2'ye bölün 10 yaptı. Şimdi ben 10 tane böyle ikili seçebiliyorum. Her ikili içinde iki seçenek yok mu? Var. O zaman burası ne olacak? 10 çarpı 2 olacak. İstenen durumu sağlayan 10 çarpı 2. Buradan ne olur arkadaşlar? 20. 5 faktöriyel dediğiniz zaman ne oluyor arkadaşlar? 120 yapıyor. O da ne yapar? 1 bölü 6 yapacaktır. Şimdi ben burada özellikle bir şey söylemek istiyorum. Burada şöyle yapanlar da var. Bak bu çok önemli. Siz de aynı tuzağa düşebilirsiniz. Ben bunu yapan çok iyi öğrenciler de tanıyorum. Şunu yaptılar. A'ya istediği menünün gelme şansı 1 bölü 5. Buna gelme şansı 1 bölü 5. Buna gelmeme şansı işte 4 bölü 5. Buna gelmeme şansı 4 bölü 5. Buna gelmeme şansı 4 bölü 5. Buradan bu işin içinden çıkmak kolay değil arkadaşlar. Neden? Burada da işte kombinasyon olduğu için buradan tutturamıyorsunuz soruyu. O yüzden ben burada hani direkt kombinasyon bazlı bir çözüm yaptım. Olasılık üzerinden gitseniz burada kombinasyonu kaçırırsınız. Zaten birçok arkadaşınız da burada kaçırdı bunu. Dolayısıyla buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ben burada kombinasyon bazlı gittim. Çünkü neden? Çok seçenek oluyor ve birbirine karışma şansı an meselesi. Bak şurayı bir daha söylüyorum. Çok önemli bir soru arkadaşlar. ÖSYM sorularından esinlenerek yazdığım bir soru. 32 pko denemelerimde olacak inşallah bu soru. Ve çok önemli bir soru. Bir daha anlatıyorum. Şimdi 5 yemek var. Garson buraya geldi. 5 tane yemek tabağı var. Gitti bunları dağıttı. Kaç şekilde dağıtabilir? 5 faktöriyel. Yine onlar sıralanıyor kendi arasında. Bu yemek yani önemli. Farklı menüler. Bak 5 farklı birbirinden farklı birer menü. Özellikle bu kelimeyi yazarken bunu hissedin diye yazmak. Tamam mı? Tüm durum 5 faktöriyel. Şimdi istenen durum ne?
İki kişinin istediği gelecek. Şimdi ben dedim ki bu iki kişiyi ben A, B seçerim. A, C, A, D, A, E böyle bir sürü seçim var değil mi? Bak bunlardan bir tanesini aldım. Dedim ki A, B olsaydı. Bak sadece A, B olsaydı. Diğerlerinin istemediği gel. C'ye D, D'ye C, E'ye D gelse. C'ye E, D'ye C, E'ye D gelse iki durum var değil mi? Sadece AB için iki durum var. AB için iki durum. Bak elime bak. AB için iki durum. AC için 4. AD için 6. AE için 8. BC için 10. BD için 12. DE için, BE için 14. CD için 16. CE için 18. DE için 20. Hepsini oluşturdum bak. Hepsini oluşturdum. Ve buradan ne yapıyorsun? 20 tane istenen durum olduğunu görüyorsun. 20 bölü 120'den de ne oluyor? 1 bölü 6 oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar permütasyon kombinasyon olasılıkla ilgili bakın size çok özel bir çalışma söyleyeceğim. 4 saat konu anlatımı yaptıktan sonra benim şu şekilde bir permütasyon kombinasyon olasılık denemem vardı. Bunu şu anda eski bir deneme. Çok az bir baskısı kaldı. KPSS'de bir tek baskısı kaldı. İçerik komple aynı. Ben size bir kıyak yapıyorum. Bu oynatma sitesinin linkini açıklamaya, yoruma bırakacağım. Tamam mı? Bu oynatma sitesine girin. Bak gerçekten net hedefi olan arkadaşlar için söylüyorum. Ve bunu bir abiniz olarak veya bir arkadaşınız, büyükseniz arkadaşınız olarak söylüyorum. Yapacağınız hareket şu. Şu 4 saatlik konu anlatımını dinleyeceksin. Altında bunun da PDF'si var. Tamam mı? Ondan sonra 32 tane deneme var. 32 denemeyi burada ekrandan açacaksın, çözeceksin. Özel ders gibi. Bak her birini 10 dakika anlatıyorum. Her denemede ne var biliyor musun? 3 soru var. Açacağım buradan. Bak her denemede 3 soru var. Açacağım buradan. Tane tane dinleyeceksin. Ondan sonra ne olacak? Her şey inşallah yerine oturacak. Bak bunu yaparsan bana dua edersin. Şunu da söyleyeyim. ALES'te derece yapacak arkadaşlarınız dahi bu olasılık sorusunu yapamadılar. Ama benim bu yeşil denemeyi çözüp de yapan arkadaşlarınız vardı. Bir tanesi bana yazdı. Hocam dedi yani derece yapanlar yapamadı, ben yaptım dedi. Bak bunu yani kitap seçti çok az sayıda var arkadaşlar bu. Ben bir de setlerde özellikle yolladım. Alamasanız da dert değil, oynatma sitesini verdim işte. Açın oradan seyredin. Yani bunu abartacak veya bir şey çekecek yok. Ha, şimdi başka modlara girmeyin. Buraya kadar dinlemeyi başaran biz inşallah şöyle yazacaksınız. Hayli hayli yaparız. Başkaları yapıyorsa biz hayli hayli yaparız Allah'ın izniyle. Hayli hayli yaparız yazın yeter arkadaşlar. Ben okuyorum yorumlarınızı, değer veriyorum. Bak bu YouTube topluluğu da muhakkak ki takip edin. Ben buradan bazen şöyle yapayım. Bak 519 oy olmuş. Şöyle bakıyorum mesela işte 500 kere 24 ne yapar? 120 kişi doğru bilmiş mesela. İşte yorumlara bakalım böyle. Mesela demiş ki sazan avı seviyorum, kolay soru gelmez demiş. Hayır, soru gelmiş bir kere, hem de sağlam bir yerde gelmiş. Ve yukarıdaki ankete göre çok da kolay olmadığı görülüyor. Mesela bu arkadaşınız yanlış bulmuş. PK dönemesi gelecek mi? Gelecek inşallah.
İşte böyle bakıyoruz. 1 bölü 60 bulan var. 1 bölü 4 bulan var. 1 bölü 3, 1 bölü 3. Özellikle çeldirici olsun diye arada kalp atıyorum. Bak 1 bölü 3 var. 2 tane, buna da atalım. Böyle. Bak 1 bölü 6 mı? Ben de öyle buldum. Böyle bir sürü yorum var ama 1 bölü 4 diğer çelinen arkadaşlarınız da var. Bayağı da çelinmiş. Bence güzel soruydu arkadaşlar. İşte böyle eğleniyorsunuz, anladınız mı? Hani burada şimdi sınav sitesi de yok. Sınav sitesi olsa bu belki %24 alan arkadaşınızdan da eğlenecek olan var. Yazıyorsunuz yoruma. Hayli hayli yaparız.